İnanılır gibi değil. Hayır hayır, kargom gelmedi. Birkaç gün önce Discord'daki arkadaşlar biliyorlar. Bir cinnet geçirdim. Cinnet geçirerek kendime birkaç bir şeyler aldım. Trendyol'dan. Dur bekle şimdi. Şimdi size sayıyorum neler aldığımı. Hatta bugün artık satıcıya yazdım. Satıcıya yazdım ve dedim ki ya dedim şey bile gözükmüyor dedim. Nerede dedim benim aldıklarım? Hiç hazırlanıyor bile göstermiyorsunuz. Ne yaptınız dedim şeylerimi, siparişlerimi. Bak sayıyorum neler aldığımı. Evet. <clears throat> Hazırsanız başlıyorum. Herkes hazır mı? Çünkü alışveriş listemi sayacağım. Önemli bir liste bu. Bu önemli bir liste. Bir tane Azer Bülbül defteri söylemedim. Ha tamam o zaman sayıyorum. Kurtlar Vadisi 14'lü sticker seti. Azer Bülbül defteri. Hürrem Sultan mutlak suretle alırım kart kaplama etiketi. Aşk-ı Memnu 12'li sticker seti. Çakır biat edin kart kaplama. Çakır'ım var ya böyle elini uzatıp biat edin diyor hani. <laughs> Ha, ondan işte. Ondan. Sonra bir de bayıl istersen Feriha özel tasarım çift yönlü yastık. Muhteşem Yüzyıl 24'lü sticker seti. Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz özel tasarım kaşe. <laughs> Kaşe var ya böyle koyuyorsun. Hani koyuyorsun basıyorsun böyle. Heh. Ondan bakıyorum başka. Bihter Peki yastık özel tasarım çift yönlü. Yine aynı şekilde. Kraliçeler gibi yaşayan Seda Sayan kart kaplama etiketi. Cennet Mahallesi 20'li sticker seti. Adını Feriha koydum 12'li sticker seti. Ve Firdevs Yöreoğlu aptallık etme kart kaplama. Bunlar siparişiniz alındı diye gözüküyor. Ama ne hazırlanıyor'a geldi. Ne kargoya geldi. Bak. Bak. Bakıyorum. Bakıyorum ne zaman vermişim ben? 28 Ağustos'ta vermişim siparişimi. Ama 28 Ağustos gecesi verdiğim için bu 27 Ağustos sayılır. 27 Ağustos. Bana mesaj atmamış. Bana cevap vermemiş. Nereden bakıyorum ki? Nereden bakıyorum? Bakamıyorum. Kız mesajlar nereden gözüküyor burada? Satıcı mesajlarım diye bir kısım varmış. Durun bakayım. Ürün sorularımı sormuşum. Hey, tamam. Cevap vermişler. Bana demişler ki selamlar. Bugün resmi tatil diye kargo çıkışı olmadı. Yarın kargoya verilecektir eğer çıkmadıysa demiş. Tamam anladım. Dün resmi tatil değildi.
Dün niye verilmedi o zaman? Ne pazartesi de mi çalışmıyor? Hadi bugün salı 30 Ağustos. Dün? Nerede o zaman o? Bana ne, ben hemen istiyorum. Hemen istiyorum. Bu yani o değil. Bu izleyicimin hediyesi efendim. Bu böylece. Böylece izleyicimin hediyesi. <clears throat> Bu izleyicimin hediyesi. Diğer dün içtiğim bardakta Mehmet'imin hediyesi. Mehmet'im bana şey almış. Plak ve plakçalar almış efendim. Sağ olsun. <laughs> Vallahi dünden beri onu dinliyorum. Bayıldım bayıldım. Çok güzel. Küçük mağazalar ne? Küçük mağazalar isteğe göre basıyor. Ellerinde tutmuyorlar. Yok doğrudur zaten o. O zaten doğrudur da insan bir haber verir yani. İnsan bir haber verir. Hazırlanıyor der o zaman. Hani hazırlanıyor'a geçse ben rahat edeceğim. Hazırlanıyor'a geçmiyor. Bir de kendime ne aldım? Nerede geçiyor? <laughs> Bana bir manyaklık geldi bu arada. Hemen onu da söyleyeyim. O bugün kargoya verildi. Herhalde yarın elime ulaşır o. Herhalde yarın elime ulaşır diye düşünüyorum. Hemen onu da söyleyeyim. Kendime taç aldım. Kendime kraliçe tacı aldım. <laughs> Yıllardır alacağım diyorum. Nihayet, nihayet. Yarın ulaşır herhalde elime. Kargoya bugün verildi olarak gözüküyor. Ya yarın ya sonraki gün herhalde yola çıkar diye düşünüyorum. Bakalım artık. <clears throat> Yani tam istediğim gibi değil ama istediğime yakın. İstediğime yakın gibi en azından. Bakalım. Gelecek işte. Geldiğinde artık benim RP'lerden nasıl şey yaparsınız bilmiyorum. Yok yok ya yayında da açabiliriz. Gerçi hepsini bekleyebilirim. Azer Bülbül defterimle falan beraber. Acaba birlikte ajanda mı yapsak stickerlarım gelince? Sonuçta ajandam da var benim. Ki ajandamı kullanıyorum da. Aa, ama içinde, ama benim ajandamda sırf ajanda yazmıyor ki. <laughs> Yok gösteremem. Hayır hayır, birlikte yapamayız. Birlikte yapamayız. Olmaz. Çünkü benim ajandam şöyle, hani gün gün ayrılıyor. Hepsi böyle sayfa sayfa ayrılıyor. Şimdi orada önceki günler de yazıyor. Olmaz şimdi. Ay, onu hemen vazgeçtim. Ama gösteririm size. Size gösteririm. Yayında açarız yani. Yayında açarız. YouTube'a yükleriz. Hiç merak etmeyin efendim. <clears throat> Ne oluyor ya, ajanda çıkar. Onu gördüm ya. Almayı düşünüyorum ama şey yılı için mi o? 2023 için mi? 2023 ajandası değil mi? Olmadı yenisi. Aa, şey yapabilirim. 2023 planlarımı yapabilirim. Çünkü ben her sene ajandamın başına bu sene yapmak istediğim şeyleri yazarım. Ya olmuş gibi yazarım. <laughs> De. Bunu ama çocukluğumdan beri yaparım bu arada. Liseden, lise diyorum, ortaokuldan beri ben ilkokul 5'ten beri günlük yazıyorum. Bir sürü günlüğüm var. <clears throat> Orta sondan beri de sürekli olarak böyle artık günlüğümün ya başına ya ajandamın başına oturup şey yaparım. Neler yapmak istediğimi yazarım ama yapmış gibi yazarım. Yıllardır. O zaman hiç manifest manifest bir şeyler denmiyordu. Bir tane arkadaşım yapıyordu Berna diye ortaokulda. Ben de ondan öğrenmiştim. Onları böyle tiklerim her sene. Bak mesela bu sene yapmadım onu. 2022'nin başında yapmadım. Belli oldu niye böyle geçti <laughs> bunu. Bunun niye böyle sorunlu ve problemli geçtiği belli oldu. Belli oldu. Ne plan yaptım ne program yaptım çünkü. <clears throat> Akademik olduğu için yıllık. Ha yılsız da daha da güzel öyle olması. Ben öyle ajandaları daha çok seviyorum. Çünkü tarihli oldu mu bu sefer tarihinde yazmadım mı, aralar böyle boş kaldı mı sinir krizleri geçiriyorum ben. Gıcık oluyorum, gıcık gıcık. Öyle böyle değil hem de. <clears throat> Ben öyle yapınca rehavete kapılıp boş boş oturuyorum. <laughs> Eksik sayfa kalınca mı? Eksik sayfada bende de oluyor işte. Kendimi böyle şey yapamıyorum bir türlü. Ne denir? Tekrardan başlatamıyorum. Neyse.